Oldu? Ha? Kimse sana yemek vermiyor mu? Aa, su da mı vermiyorlar? He? Kızmış. Sana bir şey vermiyorlar mı? Bütün sokakları dolaşıyorsun. He? Yazık ona, yazık ona. Herkese küstün mü? He? Herkese küsmüş. Kimse ona yemek vermemiş, su vermemiş. Bütün sokakları dolaşmış. Eli boş gelmiş. Onun için hiç kimseyle görüşmek istemiyormuş. Bak bana bile sırtını döndü. Aa. Dur ben sana şimdi yemek vereceğim. Tamam. Üzülme. Tamam. Hadi moralin düzelsin artık. He? İyi tamam hadi. Anlaştık. Anlaştık seninle, anlaştık. Oo, hala kızmış. İstemiyorum diyor ya. Artık insanlardan bir şey istemiyorum diyor. Hepsi kalbimi kırdı diyor. Bırak bir şey vermeyi, beni kovalıyorlar, taş atıyorlar, dövüyorlar diyor ya. Yazık.